Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi tanjant ve kotanjant formülleriyle ilgili, yani toplam fark formülleriyle ilgili birkaç soru daha çözelim istiyorum. Ee, ondan sonra inşallah yarım açı formüllerine geçeriz. Şimdi örneğimiz şöyle. Demiş ki, güzel bir soru açıkçası. Burası dik, buraya x açısı diyorum. Şurası A kenarı, burası da B kenarı. A B C üçgeni. Burada şunu vermiş. A eksi B bölü A artı B eşittir kotanjant x artı kırk yedi diyor. Buradan x açısı kaçtır diye sormuş. X açısı kaçtır? Tabi buradaki x açısını gördüğünüz gibi dik üçgen içerisinde. O yüzden dar açı olması gerekiyor. Şimdi bu soruda e, dikkat ederseniz bir üçgen var. Üçgenin içinde x, A, B var. Başka da bir görüntü yok. Şimdi burada üçgene bakar bakmaz ilk aklımıza gelen bir tanjant ifadesidir. Yani tanjant x burada A bölü B'dir. Yani şunu diyeceğiz, x'i bulmak için A bölü B oranlarını yerine tanjant x değerini yazabiliriz. Burada A bölü B'yi nasıl yakalayacağız? Şöyle baktığımız zaman e, içler dışlar çarpımı yapsak bayağı bir karışacak iş. Öyle görünüyor. O yüzden ben e, şu ifadeden bir A bölü B oranı ortaya çıkaracağız. Çıkaracağım diye düşünüyorum. Şöyle. E, mesela buradan B parantezini alırsam B parantezine A bölü B eksi bir. Aşağıda da yine B parantezini alırsam A bölü B artı bir e, parantezlerinde e, A bölü B'leri yakalamış oldum. Şimdi B'ler sadeleşti. Buradan A bölü B gördüğüm yere ne yazabilirim? Tanjant x yazdım. Tanjant x eksi bir bölü buraya da tanjant x artı bir. Öbür tarafta hiçbir şey yaptığım yok şu anda. O aynen kalsın istiyorum. Buradan tanjant x ifadesinde mesela herhangi bir şu anda görüntüde bir şey yok gibi görünüyor ama aklımıza şu gelmesi gerekiyor demiştik. Hani bazı sayıların yerine trigonometrik karşılıklarını yazabiliriz. Örneğin bir sayısının yerine ben burada tanjant kırk beş yazıyorum. Hani bazı soruların çözümleri için size bir fikir verebilir düşüncesiyle bu soruyu çözüyorum. Burası da tanjant x artı biri bir artı tanjant x şeklinde yazdım. Şimdi buraya kadar tanjant toplam formülünü biraz, yani fark formülü biraz andırıyor. Eksiğine dikkat ederseniz işte tan A artı tan B bölü bir artı tan A çarpı tan B. Tan A eksi tan B bölü bir artı tan A çarpı tan B. Burada o zaman eksik olan şuradaki tan kırk beş. Zaten şunu düşünebilirim. Buradaki bir çarpanı her zaman vardır. O bir yerine ben tan kırk beş yazarsam bu tarafa yazıyorum. Tan kırk beş. O zaman ne oldu? Tam manasıyla bir formüle dönmüş oldu. O zaman bu ifade neyin açılımı oluyor dikkat ederseniz? Tanjant x eksi kırk beşin açılımı oldu.
Yani kotanjant x artı kırk yediye eşitmiş. Şimdi bir dik üçgende veya e, bunu daha önce söylemiştik zaten. E, bir taraf tanjant, bir taraf kotanjant bir eşitlik varsa, tanjantı kotanjantına eşitse buradaki açılar birbirini doksana tamamlıyor demektir. Yani örneğin tanjant yirmi, tanjant yirmi, kotanjant yetmişe eşittir. Yani şuradaki açılar birbirine doksana tamamlıyor demektir. O zaman ben ne yaparım? Önündeki açıların toplamını doksan şeklinde yazabilirim. Yani x artı kırk yedi eşittir doksan. Buradan iki x artı iki eşittir doksan. Yani iki x eşittir seksen sekizden x eşittir kırk dört olarak bulmuş olurum. Yani görmesi zor bir soru ama bence güzel bir soru. Evet. <clears throat> Burada e, itibaren artık şunu düşünüyorum. Tanjant, kotanjant, sinüs, kosinüs toplam fark formülleriyle ilgili e, matematiksel işlemli sorulardan çözdük aslında. Tabi bunları güçlendirmek için biraz da ne yapmanız gerekiyor? Testlerle biraz desteklemeniz lazım. Ee, bir de şöyle bir şey görmüşsünüzdür. Tanjant, yani daha doğrusu toplam fark formüllerinin hepsiyle ilgili bazı şekil soruları var. Şimdi o şekil sorularından ben size bir kalıp, dört tane bir kalıp çıkaracağım, kalıp yazacağım. Ee, oradaki şekil soruları bu kalıba bakarak çok rahat çözebilirsiniz. Ee, genelde birbirine hep benzeyen şeyler bunlar. Ee, bunlar nedir? Ee, şimdi ben o şekilleri hem anlatacağım hem dört defa aynı şeyi tekrar etmiş gibi olacağız açıkçası. Bir tanesi şöyle mesela. Bir dikdörtgen var. <clears throat> İçinden bir açı çizilmiş. Mesela şurası alfa denmiş. Burası A, B, C ve D. Dikdörtgen. Ee, bir tane daha yapalım yan tarafına. Mesela yine aynı şekilde bir dikdörtgen vermiş. Silelim. O da şöyle olsun. Burası dik, dik, dik ve dik. Şuraya alfa demiş. Tamam. Ee, iki tane daha var ama tahtam küçük olduğu için e, onları da biraz sonra e, söylerim. Aslında şunu biraz daha aşağı doğru çekeyim. Evet. Evet. Şu şekilde olsun. Şuraya alfa demiş. Yine dikdörtgen. Burası A, B, A, B, C ve D. Şimdi e, buradan soru şöyle. Diyor ki bunda tan alfa ne eşittir diyor. Tabi bu soru değil bunlar. Aslında bir kalıptır. Kalıp şeklinde anlatıyorum. E, buradaki e, anlatımı diğer sorulara bakarak sürekli e, şöyle bir en az otuz tane falan bir soru çözmek lazım. Çünkü üniversite sınavının yine Ö S Y M'nin tercih ettiği soru türlerinden bir tanesidir.
Şöyle yapacaksınız. Normalde trigonometride üç farklı şekil sorusu var. Yani birbiriyle alakası olmayan ama birbirine çok benzeyen şekil sorulardır. Bunlardan ilki normal sinüs kosinüsün uygulanacağı dik üçgenin içinde olan açının dik üçgenin içinde olduğu şekil sorulardır. Orada biraz daha böyle yüzde doksan geometri işlemleriyle açıları doksan derecenin, doksan dereceyi gören bir üçgenin içerisine koyup oradan oranları yazmaktır açıkçası. İkinci şekil soruları bu şekildeki sorulardır. Bunu nasıl anlarız? Genelde baktığınızda istenen açının bulunduğu üçgende bir dik üçgen olmadığını görürsünüz. Mesela bu alfanın gördüğünüz gibi bir dik üçgen içerisinde değil veya bu alfa gördüğünüz gibi bir dik üçgen içerisinde değil. İşte bu tip sorularda aklınıza toplam fark gelmesi gerekir. Şimdi ben bunun anlatımını yapacağım zaten, nasıl düşüneceğinizi. Ondan sonra o soruları inşallah biraz çözerek güçlendirebilirsiniz. Burada şunu yapmamız gerekiyor normalde. Alfanın mutlaka dik üçgen görmesi gerekiyor. Çünkü tan alfa soruyor. Peki dik üçgen görmesi için ne yapabilirim? Yani eğer yapabiliyorsan mesela şuradan bir takım çizgiler, mesela bir dik atarak, bir dik çizerek alfanın dik üçgen içerisinde düşmesini sağlayabilirsiniz. Ama buradaki tabii kenarları bulmak bayağı bir eziyetli ve belki de bulamayacaksınız da. O yüzden e, hani ilk düşünceniz bu olsun ama işte ikinci düşüncenizde, çünkü öğrenerek gidiyoruz zaten, bu açıların normalde direkt dik üçgeni görmeyeceğini anlamış olabilirsiniz. E, o zaman ne yapacağız? Şöyle düşüneceksiniz burada. Alfanın yanında, karşısında, komşusunda neyse işte bir takım açılar var. Ama bu açılar isimlendirilmemiş. Bu açılara kendiniz isimlendirme yapacaksınız. Ee, yalnız olay şu, bu açıların alfa ile mutlaka bir bağlantısı olması gerekiyor. Mesela şuraya desem ki A açısı, buraya B açısı desem, kendim harflendirdim. Ee, alfa artı A artı B'nin burada yüz seksen olduğunu görebiliyorsunuz. Ama e, harflendirdiğiniz açıların mutlaka dik üçgen görmesi lazım bu sefer. Yani tek başına yine ne yapmıyor? Yetmiyor. Ha, o zaman olmadı diyebilirsiniz. Başka yerleri veya şöyle yapabilirsiniz. Tam alfanın olduğu yerden bir dik doğru çekersiniz karşı kenara. Burada alfayı iki parçaya ayırmış oluyor. Eşit değil tabi. E, bu parçalardan bir tanesini A, bir tanesini B derseniz böylelikle alfa ile A B'nin bir bağlantısını bulmuş olursunuz. Yani A artı B'nin alfa olduğunu görüyorsunuz. E, aynı zamanda harflendirdiğiniz ifadeler de dik üçgen içerisine düşmüş oluyor. Veya bu bir düşünce olarak kalsın. Veya şöyle yapabilirsiniz. Ben onu da söyleyeyim.
Evet. <clears throat> Mesela şuraya A B dersem yine olur. O zaman A artı B artı alfayı dikkat ederseniz yüz seksen derecedir. Yani A ile B'nin alfa, alfa ile birlikte bir bağlantısını kurmuş oldum. O zaman ne oldu? A artı B artı alfa eşittir yüz seksen diyebilirim. Buradan demek ki sonuç şu mudur? Yani mantıken. Bu tip sorularda alfayı ifade edebilecek bir şekilde başka açıları harflendirerek ama alfa ile bağlantısı olacak şekilde ve o harflendirdiğiniz ifadelerin mutlaka dik üçgen görmesini sağlayacaksınız. Buradan mesela alf, tan alfayı bulacağıma e, ne yaparım? Alfayı yalnız bırakırsam şöyle mi oldu? yüz seksen eksi A artı B oldu. O zaman alfa yerine ben yüz seksen eksi A artı B yazarsam yüz seksen eksi A artı B yazdım. Bunu daha önce görmüştünüz zaten. yüz seksene göre yazıldığı için isim değişmez. O yüzden tekrar tanjant A artı B dersiniz. Bunu bir alfa gözüyle görürseniz ya da teta gözüyle görürseniz, örneğin alfa ile karışmasın. O zaman yüz seksen eksi teta ikinci bölgede olduğu için ne yapacaktır? Onu da çiziverin isterseniz. Mesela nedir? İkinci bölgede eksidir. O zaman önüne de eksiyi koydunuz. O zaman ben tan alfayı bulacağıma tanjant A artı B'yi bulmamla aynı şeydir diyebiliriz. Buradan neye geçiyorsun artık? Tanjant toplam fark formülüne. Yani eksi tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B'den değerlerini yazarsınız. Çünkü bu bir kalıptı. Sorularda size e, buraları verecek. Yani diyecek ki A E beş birim, işte E B dört birim şeklinde bu kenarları mutlaka verecek. Zaten A dik üçgen gördüğü için oranlarını oradan yazıp B'nin de oranlarını yazıp ne yapacaksınız? Sonuca ulaşabilirsiniz. Mesela bununla ilgili dört tane anlatacağımız için ikinci soruda da bir bakalım aynı mantığa. Burayı siliyorum. Mesela burada yine alfanın neyini sorsun? Bu sefer kosinüs alfayı sorsun. Kosinüs alfa nedir diye sormuş. Şimdi baktığınız zaman alfa yine dik üçgenin içerisinde değil gördüğünüz gibi. O zaman ne yapacağım? Alfayı ifade edebilecek şekilde iki tane farklı açı olarak düşüneceğim. Ee, hemen direkt görünüyor. Bakın şuraya A ve B derseniz şunu biliyorsunuz ki iki iç açının toplamı bir dış açıdır. O zaman A artı B alfa eşittir. Böylelikle ifade etmiş oldum. Peki A ve B dik üçgen görüyor mu? İyi bakın. Normalde buraya bakarsan tabii göremezsin ama A'nın şuradaki büyük üçgeni gördüğünüzde dik üçgeni gördüğünü görüyorsunuz. B de aynı şekilde ne yapar? O da dik üçgen görür. görür. O zaman ne yaparsın? E, alfayı A B cinsinden ifade edebilirsin. Çünkü dik üçgen görüyorlar. O zaman alfa yerine ne yazacağım şimdi? Cos A artı B yazarsam buradan neye geçmiş oldu? Kosinüs toplam formülüne. Yani buradan artık cos cos sin sin'i yazarak çok rahat bir şekilde işte aradaki işaret eksi, burası A B, A B. E yine A'nın buradaki soru verdiği zaman soruda oranlarını verecektir. O oranları Pisagor'dan vesaire bularak ne yapıyorsunuz? Değerlerini yazıyorsunuz. Şimdi bir başka dört tane demiştim. İki tane daha yapacağım.
Bu önemli aslında. Bu yazacağım kalıp önemli. Ee, şöyle bir kalıp bu. Üçgenle ilgili. Şuraya alfa demiş. Yani şuraya alfa demiş. İşte yine bu kenarlarımızı veriyor bizim. Yani A, B, C, D. İşte A, B e, nedir diyor? dört birim, B, C iki birim vesaire vesaire. Buradan ne sorsun yine? Bana tan alfa sorsun. Şimdi tan alfayı ifade etmek için, alfayı ifade etmek için daha doğrusu yine ne yapmam gerekiyor? Farklı iki tane açıyı düşüneceğim. Ya benim tavsiyem, hani bunu değişik şekilde kendi tecrübenizle yapabilirsiniz. Mesela buraya işte teta dersiniz, buraya e, beta dersiniz. İşte iki iç açının toplamı bir dış açıdır. E, ne yaparsın? Alfa şuna mı eşit oluyor? Teta eksi beta'yı vermiş olur. Teta ve beta dikkat ederseniz nedir? Dik üçgeni görüyorlar ikisi de. Şurada büyük üçgeni görüyor. Oradan yine tanjant açılımından oranlar yerine yazabilirsiniz. Ben burada şunu da tavsiye ediyorum. Bazı sorularda çünkü bunu görül, görülmeyebiliyor açıkçası. Ee, o yüzden şu şekilde düşünüyorum. Yani şu açıya ben A açısı dersem, şu açıya da B açısı dersem, A açısından B açısı çıkarsa yine neyi verecektir? Alfayı. Yine A ve B dik üçgen görüyorum. Evet, A büyük üçgeni görüyor gördüğünüz gibi. B de şu üçgeni görüyor. O zaman e, alfa neye eşittir burada? A eksi B'ye. Ne yapıyorum? Tanjant A eksi B yazdım. Yine tan A eksi tan B, tan A eksi tan B bölü bir artı tan A çarpı tan B formülünü yazarak A ve B'nin oranlarını oradan çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bir başka sorumuz da şöyle olsun. Aslında bunu soru olarak da e, sormuş olalım. Bunlar kalıptı ama hem kalıp mantığında hem de soru mantığıyla yapalım. Şöyle bir e, şekil. Bununla karşılaşıyorsunuzdur zaten soru çözdükçe. Şimdi bunlar eş kareler. Eş kareler. Kenarlar da eşit. Açımızı şuradan vermiş. Bir de şuradan. Buraya alfa demiş. Şimdi diyor ki burada soruda da kot alfa ne eşittir diye sorsun. Şimdi baktığınız zaman yine alfa dik üçgende değil gördüğünüz gibi. Ne yaparım? Buralar dik tabii ki. Ne yaparım? Hemen yan taraftaki şu açılara dikkat ederseniz A ve B dersem üçünün toplamı ne olacaktır? doksan derece. O zaman A artı B artı alfa eşittir doksan. Buradan alfa ne eşit oluyor? doksan eksi A artı B'dir. O halde alfa yerine doksan eksi A artı B yazarsam biliyorsunuz ki bu sefer doksana göre yazılmış, isim değiştiriyor. Nereye geçiyor? Tanjant A artı B'ye geçiş yaptı. Burada tabii birinci bölge olduğunu görüyorsunuz. Çünkü doksan eksi alfa birinci bölgededir. Birinci bölgede bütün oranlar artı olacağı için artı kaldı. Ben bu tan alfayı buraya aldım. Bundan sonra neye giriyorum artık? E, tan A tan B.
Artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B şeklinde ne yapıyorsun? Ee, sonuca ulaşıyorsun. Tan A'yı buradan görelim. Şimdi bunun kenarların hepsini aynı olduğu için bir, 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 bir şeklinde yazabilirim. Buralarda yine bir yazabilirim. Buradan tan A'mız ne oldu? Şu üçgene göre burası dik. Karşı bölü komşu, yani bir bölü dört. Ee, tan B'miz ne oldu? O da şuradaki üçgendeydi. Burası dik. bir bölü üç bölü bir eksi bir bölü dört çarpı bir bölü üçten işte payda eşitlersek yedi bölü on iki, payda eşitlersek on bir bölü on iki, on ikiler gitti. O zaman yedi bölü on bir olarak e, cevabı bulmuş olduk. Yani bununla ilgili hemen soru çözmek lazım. Ben bir tane soru çözeceğim yine aynısından. Sonra oranları, kenarları verelim. Böylelikle ne yapmış oluruz? Hani bir tane daha soru çözmüş oluruz. Bak, buraları siliyorum şimdi. <clears throat> Hani ilk çizdiğim şekil vardı. Onu bir yazmak istiyorum şimdi önce ama kenarlar hakkında da bir bilgi vereceğim size, küçük bir şey. Dikkat etmeniz gereken şeyler var burada. Mesela bu ne olsun yine? A, B, C, D. Dikdörtgen. Dikdörtgen. Ee, neydi? Şunu vermiş. Şimdi burada e, aslında şöyle buraya da yine harflendirme yapalım. E, D şeklinde. E, yan tarafa da şöyle sor versin. Mesela A B, A B e, eşittir üç tane B C'dir. Şimdi burada bir de yani kenar arasındaki sayıları verme noktasında da bir şey anlatmak istiyorum. Sorumuz şurada yazmış olalım. Alfa burada ne istemiş olsun? Tan alfa nedir diye sordu. Şimdi bunun dışında bir de buralarda eşit olsun. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buradaki mantıkta yani biz az çok geometride bu işlemleri yaparken böyle kenar uzunluklarını e, ne yapıyor? E, bu şekilde veriyor. Gerçek değer vermeyebiliyor. Burada küçük bir hatırlatma yapacağım. Şimdi siz buna değer verirken biliyorsunuz ki şurada bir çarpanı düşünüyorsunuz. Ondan sonra işte üç K'ya K diyorsunuz. Benim size bir tavsiyem bu. Eğer soruda, dikkat edin, soruda gerçek bir değer vermişse, yani örneğin şuraya demiş ki, atıyorum tabi orada değil de beş santimetre desin örneğin. Buraya da bir harf verelim, F olsun. E, demiş ki F C uzunluğu beş santimetre demişse, e, kesinlikle böyle çaprazlama e, verirken değerlerini mutlaka K'yı kullanmanız gerekiyor. Ama soruda hiçbir şekilde hiçbir yerinde bir gerçek değer yoksa, dikkat edin, bir gerçek değer yoksa ne yapıyorsunuz? K yazmanıza gerek yok açıkçası. Yani buralar e, ne diyorsun? üçe bir diyebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ee, ama gerçek bir değer veriyorsa mutlaka K'lıyı, K'lı yazmanız gerekiyor ve mutlaka da K'yı bulmanız gerekiyor açıkçası.
Buradan e, ne yapıyorum artık? üçe bir değerlerini. Şimdi A B uzunluğu üç birim. E, buraların hepsi eşitse hani ben buraya bir bölü üç, bir bölü üç yazmalıyım normalde ki şey bir, bir, bir yazmalıyım normalde pardon. Ee, ne yapacak? O zaman değerleri direkt olarak geldi. Hani mesela bu şöyle olmuş olsaydı. Örneğin A B eşittir dört B C olsaydı. Örneğin. Burada e, yapacağınız yine dörde bir şeklinde verdiniz. Şimdi A B dört birim. A B dört birim ama bende üç eşit parça var. Yani bunu e, işlem içerisinde zorlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle yapın. Burayı bölünecek şekilde katlayabilirsiniz. Yani mesela burayı dört değil de burayı sekiz düşünmüş olsam burayı iki düşünürüm. Burayı on iki düşünmüş olsam burayı üç düşünürüm şeklinde genişletebilirsiniz. O zaman A B'nin on iki, B C'nin üç olduğu durumda da oranlar değişmeyecektir. O zaman A B on iki birim olursa çok rahat bir şekilde ne yaparım? Değerlerini üç, üç, üç birim şeklinde verebilirsiniz. Onu söylemiş olduk. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? B C uzunluğu kaçtı? birdi. Otomatikman karşı kenardan olacak? bir olacak. Benden ne sormuştu? Tanjant alfa. Şimdi alfayı yine nasıl ifade ederim? Şuraya A ve B dersem iki iç açının toplamı bir dış açı olacağı için A artı B eşittir alfa oldu. O zaman tan alfayı bulacağıma neyi bulmuş oluyorum? Tan A artı B'yi buluyorum. Buradan toplam farka girdik. Tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B şeklinde. E, tan A'mız A'mız A'ya dikkat ederseniz şu E B C üçgeninde oluşturuyor. O zaman karşı bölü komşu yani bir bölü iki olduğunu görüyorsunuz. Buraya bir bölü iki. B açısının olduğu yere de yine büyük üçgende gördük. O da nedir? O da bir bölü iki. O zaman bir eksi bir bölü iki çarpı bir bölü iki şeklinde e, işlem artık yaparsınız. E, sonuçlandırmış oluruz. Evet. Bununla ilgili dediğim gibi biraz soru çözmeniz gerekiyor ki otursun. E, bundan sonra artık ben e, yarım açı formüllerine geçeceğim diğer videoda inşallah. E, orada tabii ezber de yapacağız. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz arkadaşlar.